Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinden beri ardı arkası kesilmeyen seferlerinde başlıca hedefi Tuna'nın güneyinde ve Torosların batısında Osmanlı Devleti'ne katılmayan hiçbir yer bırakmamak, Karadeniz ve Ege Denizi'ni Türk Gölü haline getirmek, Venedik donanmasını geçerek deniz kuvvetlerini de kara ordusu gibi dünyanın birinci gücü haline getirmek, bu işleri gerçekleştirdikten sonra da İtalya'yı tamamen fethetmekti. Bu hedef artık bütün dünyada biliniyordu. Fatih'in kafasındaki bir sır olmaktan çıkmıştı. Bu proje yalnızca Avrupa'yı değil, Müslüman ve Türk komşularını da endişelendirmişti. Bu suretle Osmanlı Devleti'ne karşı dehşetli bir koalisyon meydana getirildi. Ve 3 Nisan 1463'te 16 yıl sürecek büyük harbi başlatan Fatih Sultan Mehmet olmuştu. 28 Temmuz'da Venedik Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'ne harp ilan etti. 30 Eylül'de Macaristan Venedik'in yanında Osmanlı'ya karşı savaşa girdi. Macaristan'ın ardından Almanya, Polonya, Kastilya, Aragon ve Napoli devletleri dahil küçük büyük toplam 20 devlet Osmanlı'ya harp ilan etmiş ve güçlü bir koalisyon kurmuşlardı. Bu 20 devlete karşı Osmanlı Devleti müttefiksiz olarak tek başınaydı. Fatih Sultan Mehmet'in 20 devletten oluşan koalisyona karşı büyük gayret ve muvaffakiyetlerle harbe tutuştuğu sırada doğuda hızla yükselmekte olan bir devlet vardı. Bu devlet ehli sünnet Müslüman ve Türk bir hükümdar olan Uzun Hasan tarafından idare edilmekteydi. Uzun Hasan hükümdarlık tahtına oturuncaya kadar Akkoyunlular pek fazla önem taşımıyorlardı. Fakat onun iş başına gelmesiyle birlikte durum değişmişti. Çünkü Uzun Hasan, Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah ile Maveraünnehir hükümdarı Ebu Said Miranşah'ı mağlup edip öldürmeye ve topraklarını da kendi ülkesine katmaya muvaffak olmuştu. Bu suretle Fırat havalisinden